Merhaba sevgili teraziler. Duygusal yönünüz çevreyle daha samimi bir iletişim kurmanızı sağlayabilir. Arkadaşlarınızla aranıza mesafe koymadan içten sohbetler yapabilir, içinizdekileri paylaşabilirsiniz. Bu paylaşımı en yakın olduğunuz kişilerle gerçekleştirmeye özen gösterin. Bugün 12 Ekim 2015 Pazartesi, Ay günündeyiz. Terazi burcunda ilerleyen ayın ışığı yeni ay öncesinde kapanıyor. Yarın doğacak yeni ay öncesinde geçmiş ayın işlerini bitirebilir, yeni planlar yapabiliriz. İlişkiler ve işbirliklerini daha fazla sorgulamamız mümkün. Terazi burcundaki ay öğle saatlerinde Oğlak burcundaki Plüton'la kare açı yapacak. Sorumluluklar baskı yaratabilir. Terazi burcundaki Güneş, Koç burcundaki Uranüs'le karşıt açı yapacak. Yeni ayda da etkili olacak bu enerji, bireysel arzular ve karşımızdaki kişinin beklentileri arasında gerilim yaratabilir. Kişisel özgürlük ihtiyacı ilişkileri zorlayabilir. Huzursuz ve gergin hissedebileceğimiz akşam ve gece saatlerinde ilişkilerimizde karşılaşabileceğimiz ani durumlar karşısında da dengeli davranmaya çalışmalıyız.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz